Merhabalar arkadaşlar. Bir önceki videomda Gölgesizler kitabı için ayrı bir video çekmek istediğimi söylemiştim. Gerçi videonun hemen ardından çekecektim ama 2 gün sonra oldu. Neyse, geç olsun güç olmasın. Kitap hakkında söyleyeceğim şeyler ve alıntılamak istediğim yerler oldukça fazla ama bunları en az bir şekilde size aktarmaya çalışacağım. Bu yüzden vakit kaybetmeden kitaba geçiyorum. Şimdiden iyi seyirler size. Hasan Ali Toptaş Gölgesizler kitabında iki farklı zamandan ve iki farklı mekandan bahsediyor bize. Biri şehirde, diğeri köyde gerçekleşiyor. Şehirde bir berber dükkanında müşteri olarak giden anlatıcının o berber dükkanında çevresinde anlamlandıramadığı yok oluşlar yaşamasıyla başlıyor. Köyde de ard arda ilginç olaylar ve yok oluşlar gerçekleşiyor. Kitap varlıkla yokluk konusu üzerine şekillenen ve gizemli psikolojik dram içeren bir kitap. Kitabın çok muazzam bir kurgusu var ve çok güzel bir dili var. Kesinlikle okumanızı istediğim bir kitap. Kitap, devletin karşısında bireyin küçük bir toz tanesi kadar değersiz olduğunu, ki bunu köyde yaşanan felaketler sonrasında muhtarın ilçeyle mekik dokumasında görebiliyoruz. Yine taşrada yaşanan köydeki insanların hayatını son derece etkileyen olayların merkezde küçük bir önemsiz, basit bir olay olarak gözükmesini, ki bunu da bu kadar felaketi yaşayan insanların merkeze sadece 2-3 kelimelik bir 3. sayfa gazete haberi olarak yansımasını. Yani merkez ile taşra arasındaki uçurumu göstermesi açısından önemli bir kitap. Ama bunu <laughs> yakın çevreme de sıklıkla söylemişimdir. Yazarı benim gözümde Kaf Dağı'na çıkaran şey, sanki bize bir roman yazma sürecini gösteriyor olmasını hissetmem oldu. Romandaki köy yazarın zihin dünyasının bir ürünü. Köydeki karakterler onun kalemiyle var oluyorlar. O yazdıkça var oluyorlar ya da yok oluyorlardı. Birkaç tane alıntı yapmak istiyorum. Mesela işaretlemiştim. Bu devletin karşısında bireyin durumunu örnek göstermesi açısından düşündüğüm bir alıntı yapacağım şimdi. Besbelli ki devlet Nuri'yi yok ettiği için başvurmuştu böyle bir yalana. O yıllanmış bir ölüdür şimdi. Ama kayıtlara şoför diye yazılmıştır. Ve şoförlüğü orada sürdürüyordur. Yollardadır her gece, her gündüz yollardadır ve uykusuzdur. Yollar kadar yorgundur.
Şu ana, biraz sonraya ya da az önceye göre yolun hangi noktasında olduğunu bile bilmiyordur. Evi sırtındadır yani. Nerede olursa olsun, nereye giderse gitsin yerindedir. Devlet ona bir meslek uydurmayı düşünürken şoförlüğü de bu yüzden seçmiştir. Ne de olsa adressiz bir meslek. Köylüler onu bulmasınlar ama yaşadığına inansınlar istemiştir. Yine dil ve anlatımının muazzamlığını örnek gösterebileceğim bir alıntı yapacağım, bir bölüm aktaracağım. Atlara binmemiştir tabii. Yürümüş. Köy uzaklarda kalmış artık. Kandillerin titrek ışıkları seçilmez olmuş. Toprak hızla kayıyormuş ayaklarının altında. Hızla. Sonunda öyle hızlı kaymış ki kendini ovada bulmuş. Hangi ovaysa. Orada sessizlik karanlık kadar koyuymuş. Oturup davul gibi gümbürdeyen yürek atışlarını dinlemiş bir süre. O sırada bir yıldız düşmüş. Kim bilir nereye. Oturduğu yerden kalkmış Nuri. Pamuk fısıltısı yumuşaklığında birkaç adım atmış gecenin kalbine doğru. O zaman anlamış bütün gerçeği. Ne yürüyormuş ne duruyor. Yürüyorum dedi, durmanın ta kendisiymiş. Düş gibi bir şeymiş yani. Koşarsın, koşarsın da varamazsın hani. İçindeki umut varamadığın kadar büyür. Sen bakarsın ışıltıyla. İleriye uzanırsın, uzanmak istiyorsun yalnızca. Uzandıkça da kolların uzar, babam uzar. Gene de boşluğu avuçlarsın hep. Düşünü düş yapan boşluğu. Sonra sakız kıvamında ve uzun bir uyku çöküyor üstüne. Nice masal varsa onlardaki uyku toplamı kadar derin ve ölüme yakın bir uyku. Bir tane daha. Cennetin olduğunu düşünüyordu. Artık ona göre o da bir yoktu. Hem de yok olma yöntemi şimdiye kadarkilerden oldukça farklıydı. Buraları birazcık atlıyorum, sürpriz bozabilir. Göz göre göre yok olmuştu o. Kendi görünürlüğünün derinliklerine çekilmişti. Her gün her yerde karşılaşacaktı eskisi gibi. Sesi işitilip kokusu duyulacak ama asla ona ulaşılamayacaktı. Herhalde kendi varlığına karışarak yok olma en akıllıca yöntemdi. Belki de bu yüzden delirmişti Cennetin oğlu. Kendini kendine gömebilmesi için delirmesi, delirmesi için de herkesten akıllı davranması gerekmişti. Ya işte böyle. İnsanlar burnumuzun dibinde doğuyor, burnumuzun dibinde yaşıyor, sonra birdenbire yoklara karışıyor da biz fark etmiyoruz. Bütün bunları fark etmediğimize göre yoksa biz de mi yokuz?
İnşallah alıntıladığım yerler biraz olsun merakınızı arttırmıştır. Okumayanlar için ilgi çekici olmuştur. Bu arada kitaptan aynı isimle uyarlanan Ümit Ünal yönetmenliğinde 2009'da vizyona girmiş muazzam bir uyarlama var. Onu da şiddetle tavsiye ediyorum. Ama kitabı okuduktan sonra izlemenizi tavsiye ediyorum. Ertan Erkekli'nin kim vardı başka? Selçuk Yöntem'in, Ertan Saban'ın oyunculukları muazzamdı. Son olarak 1993'te yayınlanan bir kitap Hasan Ali Toptaş'ın Gölgesizler kitabı. 94'te de Yunus Nadi Roman Ödülü almış bir kitap. Almanca'ya çevrilmiş ve Almanca'ya çevrildikten sonra Almanya'nın çok prestijli bir gazetesinde Hasan Ali Toptaş Doğu'nun Kafka'sı olarak anılmış. Gerçekten okumanızı istiyorum bu kitabı. Okumadan ölmeyin lütfen. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüş ve önerilerinizi yazmayı unutmayın. Katkılarınızı da muhakkak yapın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.